Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Evet. Minecraft oynuyoruz. Şöyle. Bu arada karakterimiz kız. Bundan özür dilerim. Ayarlayamadım maalesef. Bonus sandık seçtim. Gelsin. Kolay bir başlangıç olsun diye. Bu arada sandığa gelince hepsini bir anda topluyorlar. O nasıl yapılıyor hiç bilmiyorum. Biliyorsanız yorumlarda yazın lütfen. Hiç bilmiyorum nasıl yapılıyor. Minecraft oynamıştım. Ama çok az oynamıştım. Yani temel şeylerini biliyorum. Yani temel dediğimde ne olur? Yani kazma falan ne yapılır? Nasıl yapılır? Filan. İşte biliyorum ama çoğu şey yaparım ben. Böyle çiğ somon. Tamam. Şöyle alalım şunları. Ben niye 2 saat almaya uğraştım ki, direkt sandığı kırsaydım. Hepsi gelirdi. Neyse. Şimdi oralar çok orman. O yüzden ben buraya gitmeyi tavsiye edeceğim kendime. Ama ilk önce biraz ağaç kazsak iyi olur. Kazalım şöyle. Kas kas. Arkadaşlar ben Minecraft'ı 3. kez çekmeye çalışıyorum. Kayıtta hep hatalar oldu. İnşallah bu hatasız çalışıyor. Birisinde sadece görüntü sabit, sesimi kaydetmiş, o kadar. Bir de o kadar ayarlamıştım. Tamam, şimdilik bu kadar ağaç yeter. Şu ağacı da toplayalım, yeter. Zaten bir 64'lük çıkar 15'ten. Bu nasıl bir ağaç, her yere yayılmış. O da kalsın, yeter. Açıklık var dedik. Sadece burası açıklıkmış. Şöyle ilerleye ilerleye. Koyun çıkarsa karşımıza çok iyi olur. Oo. Manzara güzel. Buradan bir kapak fotoğrafı alınır. Buradan bir kapak fotoğrafı alınır şöyle. Tamam. Arkadaşlar ağacı kazarak güvenle inebiliriz.
Şöyle yavaş yavaş iniyoruz, hem de ağaç kasıyoruz. Daha iyi. Bitti. Tamam. Oo, orada balık var bir sürü. Ama kasmaya uğraşamam. Şöyle geldik. Kum da varmış burada. Ama almayız. Şöyle alalım. Meşalemiz var gerçi ama. Maden yapıyoruz. Orada biz neden bunları dönüştürmedik? Dönüştür, dönüştür, dönüştür. Bir 64'lük olmuş bile. Bir de yarımladık. Şunu da şuna kat. Tamam. 3 tane kömürümüz var şu an. Hemen şunları da kazalım. Çok yavaş. Hadi bir seviye olacağız, az kalmış. Ve bir seviye olduk. Biraz da taş kazalım. Taş da kazmamız lazım. Tamam, taş devrine geçtik. Şöyle taş. Çok yavaşız. Aşırı yavaşız. Bu arada oyun arada bir kasıyor. İnternet çok yavaş. Bir de yaz. Herkes evde. Okullar da açılacak bildiğiniz üzere. 6 gün var. Şöyle çıktık ya. Şu an nerelerden çıkıyorum? Ha, hele şükür. Biraz renk değişti. Ben en çok bu renkli toprakları seviyorum. İçinden geçelim ortalığı. Domuz var 3 tane. Keşke koyun olsaydı. Koyun yok mu? İyi kastım. Köy bulursak da güzel olur. Belki koyun çıkar. Yatak var zaten. Kesmeyelim. Da. 2 ekmeğimiz var. Oo, burada maden gibi bir... Ha, değişik ağaç. Japon ağacı mıydı? Neydi onlar?
Sabah olunca görüşürüz o zaman arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sabah oldu. Ben şöyle odunu kırıp gidelim. Oyunun sesi galiba size yüksek. Burada sabah olmasını beklerken Brawl Stars oynadım. Üstte de bir yer var. Ya boş ver. Ne geldiyse hep mağara yüzünden başımıza geldi. Oh. Yukarısına çıksak iyi olabilir. Oh. Kısaymış. Şunları alabiliriz aslında. Kazayım. Kazarken ömrüm bitiyor. Aa, kırıldı. Oo. Biz daha hiç çalışma masası yapmamışız. Şöyle kazma yapalım. Şurada açalım hemen taş kazma. Ver. Balta da yapalım şimdi. Kürek. Artık daha hızlı kazacağız. Daha hızlıyız. Bayağı da kömür çıktı ya. Bayağı bir kömür kastık. Kömürden yana pek bir sorunumuz olmaz. Büyük ihtimalle. Baksanıza. Bayağı kastık. Böyle birazcık taş da alalım. Tamam. Şöyle çıkalım. O kömürleri almaya gerek yok. Şöyle al. Gidelim. Ulan ne şey var? Bakalım. 30 <clears throat> Toplamışız bayağı. Birazcık daha toplayalım hadi.
Çok karanlık, siz bir şey görmüyor olabilirsiniz. Şöyle iyice topla. Seviye atladık. 5 seviye olmuşuz. Hiç fark etmedim. Bu arada açlık yavaş yavaş geliyor. Taş kazmamız lazım. Kastık. Oh. Oh. Rahatladım. Ne güzel düzlükler. Çok düz değil ama. Çimen sesi çok yüksek geliyor galiba. Arkadaşlar. Ay, ölmüş neyse ki. Ay, ödüm patladı. Arkadaşlar yanlış bilmiyorsam kabağın baktığı yerde köy oluyor. Bakın orada da kabak var. Yani burada köy olabilir. Belki. Çöl mü var orada? Bilmiyorum. Galiba büyük bir saray. Üstü. Arkadaşlar çok çalıştık, emek ettik. Canımız da fullendi mi? Heh, fullendi. Bir sürü çimen. Burada köy yok galiba. Köy yoksa geri döneceğiz oraya. Bence buraya kurulabiliriz. O kırmızı çiçekler de var orada. Bu 8 tane şakayımız var. Şakayık. Evi yapabiliriz buraya bence. Ama yeterli. Bence. Şöyle biraz kas. Camla yapacağız. Çok da abartmadan. Şöyle. Nasıl yapsak? Bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, ben burayı kazıp geliyorum. Ve bitti. Evimiz bitti. Bitmedi gerçi ama üst kat yok daha. Şöyle bir bakalım. Ev bence gayet güzel. Bakamıyoruz ki. Şöyle uzağa gidelim.
Çok güzel yerleştiriyorum. Ve ev. Uf, evimiz çok güzel. Değil mi arkadaşlar? Evimiz aşırı güzel oldu. Zeminini de yaptım ama tavanı yok. Tavanını da yapacağız. Bu videonun burada sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.